Festival'dayız ve çok güzel konser verdiniz.
Teşekkür ederim.
Ya, çok teşekkür ederim. Ve siz kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Tabii. Ben Bilal Hancı, Trabzonluyum, otuz beş yaşındayım. YouTube'da e, Atakan, Fatih ve Bilal olarak e, üçlü kanalımız, Kafalar kanalı var. Orada biz videolar çekiyoruz. Aynı zamanda şarkılar söylüyorum.
Ya ben sizin veya videonuzu izledim ya. Aynı benim kuzenim var Türkiye'de. O da izliyor. Çok güzel videolar çekiyorsunuz. Ben de izledim. Ya ve nasılsınız bugün? Ya bugün de Festival'da nasıl buldunuz? Çok süper buldunuz.
Emrah'cığım teşekkür ediyorum. Festival çok güzeldi. Hepiniz çok güzelsiniz. Bütün Hollanda'daki e, Türk vatandaşlarını senin vesileyle selam yolluyorum. Bugün çok güzel geçti. Herkese teşekkür ediyorum. Seni çok öpüyorum.
Evet, ben de çok teşekkür ederim. Ben de size selam vermek isterim.
İyi günler.
Görüşmek üzere.